Adı ne senin?
El
Gülüyorsun. Ee, sana bazı sorular soracağım. Cevaplarsan seviniriz. Ee, sen mümin misin?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, İnşallah müminim denilmez.
Ne zamandan beri müminsin?
Kal bela gününden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlara Elestü Rabbikum, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi beraber sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar. Ancak kafirler ayetlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime tevhiddir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarıyla kutsal noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte onun benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetine.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam milletine.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ümmetine.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. elli yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimiz kaç adı vardır?
Güzel isimler çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed Mustafa, Ahmet, Mahmud.
Peygamber Efendimiz'in en çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimiz'in babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip.
Peygamber Efendimiz kaç yaşında kendisine fiilen peygamberlik geldi?
kırk yaşındayken fiilen peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşında sona erdi?
altmış üç yaşında sona erdi.
Peygamber Efendimiz kaç kızı vardı?
Dört kız vardı. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsüm, dört Fatma radıyallahu anh'dır.
Peygamber Efendimiz'in kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğer, diğer adı Tayyip, üç İbrahim radıyallahu anh'dır.
Ezvacı Tahiret yani Peygamber Efendimiz mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım. Bir Hazreti Hatice, iki Hazreti Sevde, üç Hazreti Ayşe, dört Hazreti Hafsa, beş Hazreti Zeynep, beş Hazreti Zeynep bint Hüzeyme, altı Hazreti Ümmü Seleme, yedi Hazreti Zeynep bint Cahş, sekiz Hazreti Cüveyriye, dokuz Hazreti Ümmü Habibe, on Hazreti Safiye, on bir Hazreti Meymune, on iki Hazreti Maria validelerimiz. Bunlardan Hazreti Hatice validemiz Peygamberimizin ilk zevcesidir. Efendimizden on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat sürmüştür.
Peygamber Efendimizin elli üç yaşından sonra çok evlenmesi sebebi ve hikmetlerden bazılarını sayar mısın?
Peygamberimiz kabileleri İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınlara ait hükümleri kadınlar vasıtasıyla yaymak, bazılarını sefaletten kurtarmak, bazılarının ise iffet ve namuslarını korumak için onlarla evlenmiştir. Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
Peygamber Efendimizin en son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh'dır.
Gelecek, e, gelmişe gelecek insanların en yücesi kimdir?
Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh'dır.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti, Hazreti Ali ve Hazreti Fatma radıyallahu anh'dır.
Mezhep nedir?
Kitap, sünnet ve, ve icma ümmete uygun olan içtihattır.
İtikata kimin mezhebindesin?
Ehl-i sünnet ve cemaat mezhebinden, yani Peygamber Efendimizin ashab-ı kiram, tabi'in rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn mezhebinden.
İm, e, amelde mezhep kaçtır?
Dörttür. Bir Hanefi İmam-ı Azam Numan bin Sabit'in mezhebidir. İki Şafii Muhammed bin İdris Eşşafii'nin mezhebidir. Maliki İmam Malik bin Enes'in mezhebidir. Hanbeli İmam Ahmed bin Hanbel'in mezhebidir. Bu dört mezhep haktır ve doğrudur.
Amelde kimin mezhebindesin?
Ee, İmam Muhammed bin Aziz Eşrefi'nin nesebindenim.
İslam nedir?
İslam Allah-u Teala'nın emrettiklerini yapmak, nehyettiklerini terk etmektir.
İman nedir?
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ashabı e, haber verdiği akaid amellerini tamamına, tamamına dil ile ikrar, kalp ile tasdik etmektir.
Ümmet nedir?
Peygamberleri aleyhissalatü vesselam tabi olan cemaattir.
İmanın rükünleri kaçtır?
Altıdır. Bir Allah'a inanmak, iki meleklerine inanmak, üç kitaplarına inanmak, dört e, peygamberlerine inanmak, beş ahiret gününe inanmak, altı kadere hayır ve şerrin Allah-u Teala'nın takdiri ve yaratılmasıyla olduğuna inanmak.
Sessiz olun. Allah'a nasıl iman ettin?
Allah-u Teala hay, alim, kadir, semi, basir, mütekellim, mürit, halıktır. Bu sekiz sıfat sıfatı subutiyedir. Allah-u Teala'nın sıfatları ezeli ve ebedidir. Allah-u Teala acizlikten, değişiklikten, suret ve şekilden münezzehtir. Birdir, şeriki ortağı yoktur.
Meleklere nasıl iman ettin?
Melekler latif varlıklardır. Yemezler, içmezler, uyumazlar. Meleklerde erkeklik, dişilik yoktur. Emroldukları şeylerde Allah-u Teala'ya isyan etmezler. Emrolduklarını yaparlar.
Dört büyük melek hangileridir ve vazifeleri nelerdir?
Cebrail vahiy eminidir. Mikail rızıklarla vazifelidir. İsrafil, İsrafil sure üfürmekle vazifelidir. Mikail ölüm meleği Azrail ruhları kabzetmekle vazifelidir.
Kitaplara nasıl iman ettin?
Allah-u Teala kelam-ı kadim Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla e, yeryüzündeki peygamberlerin vahyederek yeryüzündeki peygamberlerin kalplerinde indirmiştir.
Vahyederek.
O kullarına dünya ve ahirette faydalı olanları emredip zararlı olanları yasaklamıştır.
Dört büyük kitap hangileridir ve hangi peygamberlere inmiştir?
Tevrat Musa Aleyhisselam'a, Zabur Davud Aleyhisselam'a, İncil İsa Aleyhisselam'a ve Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e inmiştir.
Suhuf ne, de, e, ne demektir? Kaç tane ve kimlere verilmiştir?
Cenab-ı Hakk'ın dört kitaptan başka Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla bazı peygamberleri gönderdiği sahiflere suhuf denir ki yüz tanedir. Adem Aleyhisselam'a on, Şit Aleyhisselam'a elli, İdris Aleyhisselam'a otuz ve İbrahim Aleyhisselam'a ise on suhuf verilmiştir.
Peygamberlerine nasıl iman ettin?
Peygamberler yeryüzünde Allah-u Teala'nın halifeleri olup masumdurlar, günah işlemezler, meleklerden üstündürler. Allah-u Teala'nın emirlerini, nehirlerini, hikmetlerini gizlemeyip tebliğ etmişlerdir. Peygamberlerin ilki Hazreti Adem Aleyhisselam, sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberin sayısı kaçtır?
yirmi beştir.
İsimlerini sayar mısın?
Sayarım. Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Eyüp, Eyüp, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Elyasa, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu ala nebiyina ecmain hazretleridir.
Ee, ahiret gününe nasıl iman ettin?
İnsan öldüğü zaman Münker ve Nekir adında iki melek gelir ve şu soruları sorar. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin, dinin nedir? Kıblen neresidir? Eğer kişinin ruhu iman ile çıkmışsa Rabbim Allah-u Teala, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, dinim İslam, kıblem Kabe-i Muazzamadır diye cevap verir ve kabri kıyamete kadar cennet bahçelerinden bir bahçe olur.
Alihan.
Eğer kafir Eğer kafir veya münafık ise sorulara cevap veremez ve kabri kıyamete kadar ateş çukuru olur. Sonra bütün mahlukat öldükten sonra Allah-u Teala kıyamet günü onları tekrar diriltir ve hep birlikte mahşerde toplar. Sonra amel defterleri müminlere sağ tarafından, kafir ve münafiklere ise sol tarafından verilir.
Sonra bütün insanların ve cinlerin amelleri tartılır. Sevabı ağır gelenler cennete girer ve ebediyen cennet nimetleri içinde kalır. Günah ağır gelenler de eğer kafir ise ebediyen cehenneme girer. Eğer kafir değilse günahların cezasını çektikten sonra cennete girer. Cennete giren kimse bir de oradan çıkamaz. Çünkü dünya fani, ahiret bakidir. Cennet ve cehennem ebedidir.
Kadere hayır ve şerrin Allah-u Teala'dan olduğuna nasıl iman ettin?
Bütün insanların sözleri, işleri, iyilikleri, kötülükleri, imanı, küfrü ve kainattaki her şey Allah-u Teala'nın ilmi, iradesi, kazası, kaderi, icadı yoktan var etmesi ve levh-i mahfuzda yazmasıyladır. Bunlardan hayır olanlar Allah-u Teala'nın rızası ve sevgisiyledir. Şer olanlar ise Allah-u Teala'nın asla rızası ve sevgisi yoktur. Kulların irade cüziyeleriyle yaptığı ihtiyari fiilleri, amelleri, işleri vardır. Onlar sayesinde sevap kazanır, onlardan dolayı azap görürler.
İs- e, İslam'ın şartı kaç tanedir?
Beştir bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Mustafa'nın Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederim. İki, beş vakit namaz kılmak. Üç, Ramazan ayının orucunu tutmak. Dört, e, nisab miktarı malı olan kimse zekat vermek.
Nisap.
Gücü yeten kimse hacca gitmek.
Farz nedir?
Allah-u Teala'nın kullarına kati delilleri emrettiği şeydir. Farzı inkar eden kafir olmaz. Terk eden kafir olur.
Farzı inkar eden, evet.
Terk eden azap olur.
Evet. Haram nedir?
Allah-u Teala'nın kullarına kati olarak yasakladığı şeydir. Haramı helal sayan kafir olur. Haramı işleyen azap olur.
Farz kaç kısımdır?
İki kısımdır. Farz-ı ayn, farz-ı kifaye. Farz-ı ayn, başkasının işlenmesiyle müminden düşmeyen farzdır. Gusül, abdest ve beş vakit namaz gibi. Farz-ı kifaye başkasının işlenmesiyle müminden düşen farzdır. Hastayı ziyaret etmek ve beş vakit e, cenaze namazı kılmak gibi.
Şu cenaze namazı. Sünnet nedir?
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem emretmedi, emretmedi ve gizli olarak işlediği şeydir.
Emrettiği ve bazı vakitlerde yaptığı şeydir.
Emrettiği ve bazı vakitlerde yaptığı şeydir.
İnki, şey sünneti.
Farzı inkar eden kafir olmaz. Sünneti inkar eden kafir olmaz. Terk eden kıyamet gününde şefaatten mahrum olur.
Nafile nedir? Hızlı okur musun?
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem gizli olarak işlediği ve emretmediği şeydir. Nafileyi terk eden cezalandırılmaz, işleyen sevap kazanır.
Müstahap nedir?
Müçtehitlerin ahiret için güzel gördükleri salih amellerdir.
İbadette ta, e, ibadetle taatla ihya etme bilhassa kıymet verdiğimiz geceler nedir?
Kandil, kandil geceleri denir.
Kaç kandil vardır?
Beş kandil vardır. Bir Mevlid kandili, iki Regaib kandili, üç Miraç kandili, dört Berat kandili, beş Kadir gecesi.
E, Mevlid kandili nedir?
Peygamberimizin dünyaya geldiği gecedir.
Ragaib kandili nedir?
Hazreti Amine'nin Yüce Peygamberimize hamile olduğunu anladığı gecedir.
Miraç kandili nedir?
Peygamberimiz ilahi saltanatı, ilahi saltanatı seyretmek üzere Allah'ın daveti ve gücüyle eşsiz bir mucize olarak göklere ve daha nice alemlere seyahat ettiği gecedir.
Berat kandili nedir?
Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzda indirilmesi, insanların bir senelik hayat ve rızıklarının takdir edildiği, Müslümanların af ve lütuflarına nail olduğu gecedir.
Kadir gecesi nedir?
Kur'an-ı Kerim'in dünya semasından Peygamberimize indirilmeye başlandığı gecedir.
Maşallah, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim bu değerli ve güzel kızımıza. Ee, gerçekten e, çok altmış bir tane soru sorduk.
Ee, Değerli arkadaşlar, eğer biz çocuklarımızı küçükken öğretirsek bu şeyleri, güzel şeyler öğrenirler. Rabbini bilmek, peygamberini bilmek, dini hükümleri bilmek, vacip, sünnetleri bilmek elbette ki bizler için, toplum için çok faydalı şeyler olacaktır.